C H P'li belediyelere rüşvet operasyonu başladı. Adana'da Seyhan ve Çukurova belediyelerine şafak vakti imar yolsuzluğu rüşvet operasyonu yapıldı. Yapılan operasyonda altmış bir kişi hakkında gözaltı kararı bulunurken çok sayıda kişi yakalanarak gözaltına alındı. Adana Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Müdürlüğü Mali Büro Amirliği ekipleri Seyhan ve Çukurova belediyeleri hakkında yürüttüğü imar yolsuzluğu ve rüşvet soruşturması kapsamında altmış bir kişiye yönelik operasyon düzenledi. Şafak vakti söz konusu şahısların evlerine ve Seyhan'la Çukurova Belediye Hizmet binalarına baskın düzenlendi. Düzenlenen baskında çok sayıda kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan kişiler adli tıp birimindeki sağlık kontrollerinin ardından emniyete götürüldü. Gözaltına alınanlar arasında Seyhan Belediye Başkan Yardımcısı, İmar Müdürü, mimarlar, Çukurova Eski Belediye Başkan Yardımcısı ve İmar Müdürü'nün de olduğu öne sürüldü. Ekiplerin belediye binalarındaki araması devam ediyor.